Biliyorum aşkım ama kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Ya bir tanem sadece hapşırıyorsun ya. Sinemada da hapşırırsın. Ne olacak, en fazla çok yaşa derler.
Evet yani en azından bayıldığımda yumuşak bir koltukta olurum değil mi? Ya aşkım çok yorgunum bak gerçekten bitik haldeyim.
Hadi ama yapma ya. Ha? Ya sen demiyor muydun bu filmin yenisi çıkarsak mutlaka gidelim sinemada izleyelim diye? Bak ilk iki filmden daha iyiymiş. Kaçırmayalım bak, geç kalacağız.
Ya sen bensiz gitsen.
Ya sensiz olur mu? Ya sen bayılmıştın bu filmlere.
<laughs> Ben mi bayılmıştım?
Ha, ben ne zamandır kandırılıyorum acaba?
Ne yapayım sen çok hevesliydin ben de seni kırmak istemedim.
Yalan söyledin yani.
Ya kusura bakma ama doğrusu bu.
İyi tamam. Ben de yalnız giderim o zaman. Bir tanem özür dilerim.
Ben de. Ya şu hastalık o kadar aptallaştırdı ki beni. Yani doğru düzgün düşünemiyorum bile.
Tamam sıkıntı yok, evde takılırız.
Ya hayır hayır sen git lütfen. Sen de hissediyor musun?
Nasıl yani, ne hissettim mi?
Deprem mi oluyor şu an?
Deprem olsa hissederim ya.
Ben halüsinasyon mu görüyorum? Allah. Galiba halüsinasyon görüyorum. 112 ara.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.